Merhaba sevgili öğrencilerim. Nurgül Öğretmen kanalımıza hoş geldiniz. İkinci sınıf 4. hafta haftalık değerlendirme ve çözümlerinizle karşınızdayız. Bu çalışmaya açıklamalar bölümündeki linkten ulaşabilirsin. Çıktısını alıp çöz kuzum. Ondan sonra gel burada cevaplarını kontrol et. Ben hızlıca cevaplarını vereceğim şimdi. Videoyu ara ara durdur, kontrolünü yap, sonra videoyu devam ettir bir tanem. Hadi bakalım başlıyoruz. Evet kuzum, birinci, ikinci ve üçüncü sorunun cevaplarını verdim. Videoyu durdur, kontrolünü yap. Ben dördüncü soruya geçiyorum. Dördüncü ve beşinci soruların cevaplarını da böyle yapmalıydın bir tane. Videoyu durdur, kontrolünü sağla. Matematik sorularımız burada bitiyor. Ben Türkçe'ye geçiyorum. Evet kuzum, Türkçe sorularıyla karşınızdayım. Cevaplarımız böyle olmalıydı. Birinci, ikinci ve üçüncü soruların cevapları. Ben dördüncü soruya geçiyorum. Evet kuzum, dördüncü soru Ankara'nın, bak özel isme gelen ekleri biz kesme işaretiyle ayırıyorduk. Kısa çizgi koymaya gerek yoktu. O yüzden doğru. Bilgisayar da doğru. Tam hecesinden bölünmüş. Bilgi, sayar, doğru. Otomobil yanlış. Niye öğretmenim hecesinden bölünmüş otomobil? Çünkü satır sonuna sığmayan sözcüklerde satır sonuna tek harf bırakılmaz kuzum. Bu bir kural. O yüzden bunu öğrenmelisin. Hecesinden bölünmüş olsa dahi o orada tek bırakıldığı için yanlış kuzum. Diğer sorularımızın cevaplarını da yazdım. Videoyu durdur, kontrolünü sağla, hayat bilgisine geçiyoruz. Evet, bir kroki var karşımızda. Şimdi buradaki haritaya bakarak, yani krokiye bakarak cevaplarımızı yazmalıydık. Görseldeki resme bakarak yapmalıydık. Şimdi Nehir'in evi, Nehir'in evine baktığımızda burada olduğunu görüyoruz. Şirintepe Caddesi üzerinde olduğunu görüyoruz bu cadde. Okul Tomurcuk Sokak üzerinde, aynı zamanda Şirintepe Caddesi'ne de bakıyor değil mi? Ömer okula giderken bakın sırasıyla, sırasıyla ne yapacak? Önce Hanımeli Caddesi'nden geçecek. Sonra Neşeli Sokak'tan geçecek. Sonra Şirintepe Caddesi'nden geçip bir de Tomurcuk Sokağa doğrayacak ama onu ben belirtmedim. Oradan okuluna geçecekti kuzucuğum. Cevaplarımız bu şekilde olmalıydı. İkinci sorumuza geçiyoruz.
Evet, doğru yanlış sorularımızın cevapları da bu şekilde olmalıydı bir tane. Videomuz burada sona erdi. Kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Seni çok seviyorum. Sevgiyle kucaklıyorum. Hoşça kal kuzucuğum. Görüşmek üzere.